Pırpır, büyük hayalleri olan minik bir kelebekti. Her sabah ormanda kanat çırpardı. Rengarenk çiçekleri ziyaret etmeyi çok severdi. Bir gün Pırpır, çok güzel bir çiçek hakkında bir şey duydu. Ormandaki en parlak ve en güzel çiçek olduğu söyleniyordu. Pırpır onu bulması gerektiğini biliyordu. Kanatlarını çırpıp macerasına atıldı. Orman büyük, Pırpır ise küçücüktü. Dere boylarında ve uzun ağaçların arasından uçtu. Yolculuk uzundu. Pırpır yorulmaya başladı. Bir mantarın üzerinde dinlenmeye karar verdi. Tam o sırada bilge yaşlı bir kaplumbağanın geçtiğini gördü. "Affedersiniz," diye sordu Pırpır kaplumbağaya. "Ormandaki en güzel çiçeği gördünüz mü?" Kaplumbağa kibarca gülümsedi. "Güzel bir şey bulmak zaman alır," dedi. "Sabırlı ol küçük kelebek. Yolculuğun tadını çıkar." Pırpır kaplumbağanın sözlerini dikkatle dinledi. Çiçeği bulmaya o kadar odaklanmıştı ki yolculuğun kendisinden keyif almayı unutmuştu. Bu yüzden Pırpır yavaşlamaya karar verdi. Yol kenarındaki kır çiçeklerinin tatlı kokusunu içine çekti. Yaprak taşıyan karıncaları izledi. Orman harika şeylerle doluydu. Pırpır uçarken bir dalda tüneyen dost canlısı bir kuş gördü. "Merhaba," diye cıvıldadı kuş. "Bugün ne arıyorsun?" Pırpır kuşa güzel çiçekten bahsetti. "Dikkatli ol küçük kelebek," diye uyardı kuş. "Orman aldatıcı olabilir. Çevrene dikkat et." Pırpır kuşun nezaketine teşekkür etti. Çok dikkatli olacağına söz verdi. Yüzlerini güneşe dönmüş bir ayçiçeği tarlasının üzerinden uçtu. Kaplumbağanın sabır hakkındaki sözlerini hatırladı. Kuşun dikkatli olması için yaptığı uyarıyı hatırladı. Güneş batmaya başlarken Pırpır uzakta parlayan bir şey gördü. Acaba o olabilir miydi? Heyecanla kalbi çarparak daha hızlı uçtu. Yaklaştıkça onu gördü. Çiçek hayal ettiğinden de güzeldi. Yaprakları gökkuşağının tüm renkleriydi. Kokusu ise havayı tatlı bir aroma ile dolduruyordu. Pırpır, sevinçle kanatlarını çırparak çiçeğin üzerine hafifçe kondu. Sonunda onu bulmuştu. Ama başka bir şey daha da ödüllendiriciydi. Yolculuğun da varış noktası kadar önemli olduğunu öğrenmişti. Bilge yaşlı kaplumbağadan sabrı öğrenmişti. Dost canlısı kuştan dikkatli olmayı öğrenmişti ve yol boyunca ormanın güzelliğini keşfetmişti.
Know you've been a good friend.
Pırpır güzel çiçeğin üzerinde dinlenirken başka bir kelebek gördü. Bu kelebek Pırpır'dan daha büyüktü ve kanatlarında mavi ve mor benekler vardı. "Merhaba," dedi Pırpır. "Gördüğün en güzel çiçek değil mi?" Diğer kelebek gülümsedi. "Buraya yolunu bulmana sevindim," dedi. "Burası özel bir yer." Pırpır, macerasını asla unutmayacağını biliyordu. Yeni bir arkadaş ve değerli bir ders edinmişti. Bazen hayattaki en güzel şeyler beklemeye değer ve bazen yolculuk varış noktası kadar ödüllendiricidir.